Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Robert Greene'in etkileyici kitabı Güç Üzerine'yi anlatacağım. Bu kitap, gücün doğasını, nasıl kazanıldığını ve nasıl korunduğunu derinlemesine inceliyor. Greene, tarihten ve günümüzden örneklerle gücün inceliklerini gözler önüne seriyor. Hadi başlayalım. Güç, hayatın her alanında karşımıza çıkan bir kavram. Peki gerçekten güç nedir? Greene'e göre güç, sadece fiziksel veya ekonomik üstünlük değil, aynı zamanda zeka, strateji ve psikolojik derinlik gerektiren bir oyun. Kitap, gücün kırk sekiz yasasını ele alıyor ve her bir yasa tarihteki büyük liderlerin, düşünürlerin ve stratejistlerin deneyimleriyle destekleniyor. Örneğin, asla üstünüzden daha fazla parlamayın yasası, size mütevazı görünmenin önemini hatırlatıyor. Tarih, kendi liderlerini gölgede bırakanların nasıl sonlandığını gösteriyor. Bir diğer önemli yasa, düşmanlarınızı yakınınızda tutun. Greene düşmanlarınızı tanımanın ve onları kontrol altında tutmanın neden kritik olduğunu açıklıyor. Kitap ayrıca gücün nasıl kaybedildiğini de anlatıyor. Kendinizi fazla güvende hissetmek, duygusal zayıflıklarınızı kontrol edememek veya stratejik hatalar yapmak, gücünüzü elinizden alabilir. Greene bu tuzaklardan kaçınmak için akıllıca tavsiyeler sunuyor. Sonuç olarak, güç üzerine, sadece liderler veya politikacılar için değil, hayatında daha etkili ve stratejik olmak isteyen herkes için bir rehber. Greene'in anlattığı yasalar, günlük yaşamınızda bile uygulayabileceğiniz pratik bilgilerle dolu. Umarım bu özet sizi hem düşündürür hem de keyiflendirir. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.